Serimizin ikinci bölümünde yine karşınızdayım. Bu seferki konumuz yine ilgi çekici, hepimizin merakla beklediği konulardan bir tanesi olan iyi et, doğru et nasıl seçilirle yine karşınızdayım. Izgaralık etler ve diğer etler olarak ayıracağım yine. Ona göre seçimlerimiz olacak. Öncelikle şunu çok iyi bilmeliyiz. Evet, tekrar ediyorum. Türk toplumu olarak etçi bir toplumuz. Etimizi çok iyi bildiğimizi zannediyoruz ama bence doğru bilinen çok büyük yanlışlar var. Şimdi iyi bir ete sahip olmak için iyi bir hayvan ırkı, cinsi, yaşı çok önemlidir. Şimdi nasıl ki giydiğimiz kıyafetlerden size örnek vereyim. Tekstilde evet her çeşit tekstil fabrikaları farklı. Gömlek yapan, tişört yapan, benim üzerimdeki ceketi yapan. Aslında hepsi tekstilci ama her tekstil fabrikasının kullandığı kumaş farklıdır. Tişört yapan, penye yapan, işte ceket yapan, kaban yapan, pantolon yapan, bunların hepsi nasıl farklıysa, kullandıkları kumaşlar farklıysa aslında restorancılıkta veyahut da yaptığınız yemeğe göre doğru seçtiğiniz etin de farklı olması gerekir. Yani evet, ülkemizde birçok büyükbaş hayvan var, küçükbaş hayvan var. Ben daha çok büyükbaş üzerine konuşuyorum burada. Şimdi ne var? Yapacağımız yemeğe göre et üretimi yapan farklı farklı çiftlikler olması gerekir. Ve mesela diyelim ki benim kendi steakhouse'larım var. Ben daha çok yağlı etlere ihtiyacım var. Izgaralık etler yağlı olması gerekir. Sadece onun için ayrım yapan, satım yapan bir tedarikçi veya çiftliklerin olması, işte kebap restoranları için veya daha az yağlı etleri kullanan sulu yemekler için bir böyle sınıflandırma yapılması gerekiyor. Ama ülkemizde et konusunda bir sınıflandırma yapılmamış. Bütün kırmızıların, yani kırmızı et üzerinden konuştuğumuzda bütün kırmızının et olduğuna bakış açısı var. Bence bu tamamen yanlıştır. Hangi yemeği yapacaksanız o yemeğe uygun doğru yemeği sizi tamamlayacak eti seçmeniz gerekir. Nasıl ki evde 6-7 tane kapı varsa, her kapının farklı anahtarı varsa, her anahtar aynı kapıyı açmıyorsa demek ki iyi seçim yapmazsanız her etle de her yemek olmaz. İşte birinci algımız şu olmalı. Bakın, siz yemeklerinizde öncelikle şunu yıkmalıyız. Yağlı et zararlıdır. Yağlı et lezzetsizdir. Yağlı et kötüdür. Hayır. Mesela sol taraftaki etimizde, sağ taraftaki etimizde hayvanın aynı bölgesinden çıkan, sırt kısmından çıkan biftek dediğimiz kontrafile etimiz. Şimdi genel olarak sorduğumda herkes bu eti kasap reyonlarında tercih ediyor. Ama aynı etin içindeki mermerimsi dokularının yoğun olduğu, çok daha kılcal damarlara sahip olanı çok daha lezzetli ve yağlı, aynı zamanda aromatik olanıdır. Demek ki özellikle ızgaralık etlerde seçim yaparken kesinlikle ve kesinlikle etimizin yağlı, şu şekilde kılcal mermer dokusunun yoğun olduğu, Ve tabağınızda yediğinizde bambaşka bir tad almak istiyorsanız iyi et seçerken ızgaralık etlerde içindeki kılcal mermer dokunun yoğun olduğuna, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yağlı etlerden çekinmememiz gerekiyor. Güzel dinlendirilmiş yağlı bir etin aroması hiçbir şeyde olmaz. Nitekim bu örneklendirmeye dünyanın en pahalı ve en özel eti olan Kobe'yi de katmak istiyorum. Niçin Kobe beef dünyanın en lezzetli, en güzel eti? Çünkü içindeki o kılcal mermerimsi yağ dokular daha yoğun. Demek ki Kobe de bizi doğrulayan bir etlerden bir tanesi. Etin en lezzetlisi içindeki kılcal mermerimsi yağ dokularının yoğun olduğu, böyle daha doğru olan doğru seçim ettir. Diğer etler yani kıyma, kuşbaşı, sulu yemeklerimizde, ev yemeklerimizde yaptığımız etleri nasıl seçeceğiz? Evet, burada da dikkat etmemiz gereken, kasap reyonlarına gittiğimizde kasaptan alacağımız etin kalitesini belirleyen kıyma veya kuşbaşı gibi şeylerde örnekler var. Şimdi bir hayvanın cinsi ve ırkı çok önemlidir. Yani evet, büyükbaş hayvanlar içinde et ırkları, süt ırkları olarak ayrılırlar. Dünyanın en kaliteli etini çıkartabileceğiniz ırkların başında Angus gelir. Angus ve Simmental yine bu etler içinde ızgaralık veya lezzet aroma olarak çok daha yüksektir. Bir, hayvanın cinsi. İki, hayvanın yaşı. Doğal olarak çok fazla yaşlanmamış, yani 12 ile 18 ay arasındaki besi sistemleriyle kesilmiş hayvanların lezzetleri çok daha iyidir. 3. Hayvanın cinsi, yani cinsiyeti. Her zaman için eğer ki doğum özelliğini yitirmiş dişi, düve dediğimiz heifer etler çok daha lezzetli, yağ oranı yüksektir. Çünkü hayvansal olarak dişi hayvanların vücutlarında salgılanan östrojen hormonu daha fazla baskın olduğu için ve besleme tekniği de buna uygun olursa çok daha yağlandırmalı ve güzel etler çıkartabilirsiniz. Besleme tekniği olarak da şunlar çok önemli. Çok eski yıllarda yapıldığı gibi çok fazla endüstriyel yemler kullanmadan doğadaki otlar ve o dönemki doğal tahıllarla beslediğiniz hayvanlardan çıkarttığınız etlerin hem rengi, hem dokusu, hem kokusu muhteşem olacaktır. Ben kendi çiftliklerimde kesinlikle memleketimden getirdiğim, baba topraklarımdan yetiştirdiğim ve endemik florası olarak, bitki florası olarak çok yüksek olan Kars Dağı otlarıyla hayvanlarımı beslerim ve yanında da arpa ve mısırla protein ve enerji dengesini yaparak besi yaparım. Bu şekilde yaptığımız besilerden çıkan etler ne oluyor? Çok daha pembe, çok daha güzel, doku olarak çok daha iyi ve pamuk gibi yumuşacık oluyor. İşte kuşbaşılık veya kıyma olarak çekeceğiniz, alacağınız etlerde de dikkat edeceğiniz etin rengi, dokusu. Bu arada bir etin Diğerinden biraz daha koyu renkte olması onun kalitesiz veya kötü bir et olduğunu göstermez. Sadece hayvanın beslenme tekniği olarak çok daha endüstriyel yemlerle beslenen veya arpa posası, posa gibi ürünlerle bunlarla beslediğinde bunlar biraz daha etin rengini koyultan şeylerdir. Ve dolayısıyla siz evinize alacağınız kıymalık ürün veya kuşbaşılık ürünü reyonda daha pembe, güzel doku olarak olmasına dikkat edeceksiniz. Peki seçtiğiniz kıymalardan hangi yemek ne yapacaksınız? Bunu da çok kısa değinmek istiyorum. Benim tabii ki Ataşehir'deki restoranımın kasap bölümü de var. Bazen ben reyonda oluyorum. Bir misafir geliyor, işte ben yağsız kıyma istiyorum diyor. Şimdi bakın, ben hemen ne yemek yapacaksınız diye soruyorum. Ben o cevap gelmeden önce aklından şunu düşündüğüne eminim. Ya sana ne, işte ver, hanım istedi veya işte evden bunu istediler diyorlar. Ama şunu anlatmak istiyorum. Ne yapacaksın dedim. Ben köfte yapacağım veya işte dolma yapacağız dediğinde bakın yağsız etten olmaz. İyi etten iyi seçim yaparak güzel bir kıyma bile alacağınız zaman kaburga kısmının üzerinden çift çekilmiş %20, 18-20 yağ oranına sahip bir kıyma yaptığınızda elde edeceğiniz köfte veya hamburger veya dolma veya börek gibi ürünlerde muhteşem bir lezzete ulaşacaksınızdır. Ama aman yağsız olsun, ben daha az bir yağ alayım kasaptan, bana yağ satmasın diye düşünmeyin. Yağsız etler, yağsız kuşbaşılar, yağsız kıymalardan yapacağınız yemekler daha sıkacaktır kendini ve hele ki dolma gibi, börek gibi ürünlerin içinde yağsız bir kıyma kullanırsanız sımsıkı olur ve lezzetli olmaz. Unutmuyoruz, bu bölümün özetinde ne diyoruz? Her zaman kemiğe yakın, yağ oranı daha yüksek etler daha lezzetli olur. Güzel, dinlenmiş, iyi işlenmiş etlerdeki dana etlerinde ne kıymadan ne kuşbaşıdan, yağdan korkmayın. Güzel lezzetini verecek, aromayı katacak, yemeklerinizi bambaşka seviyelere götürecektir. Demek ki doğru et seçimi etin içindeki kılcal sırt kısmındaki ızgaralık etler için seçiyorsak böyle mermerimsi dokusu tavan yapmış, şefim biz bu etleri nereden bulacağız derseniz, evet benim online kanalım var, etin en iyisinden alabilirsiniz. Güzel yetiştiricilerden alabilirsiniz. Güzel kasaplardan alabilirsiniz. Izgaralık etlerin içinde mermerimsi yağ dokusu full olacak. Hatta ve hatta kıyma kuşbaşılara bile bu cins hayvanlardan aldıklarınız için mermerimsi doku da olur. Olmazsa da orta yağlı kıymalardan korkmayın, orta yağlı kuşbaşılardan korkmayın. Yemeklerinizi daha lezzetli hale getirin. İşte doğru et seçtiğiniz zaman doğru teknikleri uyguladığınızda muhteşem yemekler çıkacaktır. Hayvanın bölümlerini birinci bölümümüzde anlattık. Doğru et nasıl seçilir ikinci bölümümüze değindik. Şimdi heyecanla üçüncü bölümü bekliyoruz der gibi kulaklarıma geliyor. Üçüncü bölümde ne yapacağız? Et nasıl dinlendirilir? Dinlendirme teknikleri üçüncü bölümde görüşmek üzere.